Hello arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Robot'tu robotlarla savaşıyoruz işte, ne bileyim ben şimdi. Şimdi buraya böyle bir kocaman Brokidola Crocodilo, Bombardino Crocodilo, Capu Ballerina Cappuccino filan filan işte. Böyle ben yukarıya çıkan böyle şey yapacağım. Çubuk. Kimse karışmaz. <laughs> Ha. Robot olarak. Ay. Bu ne? Ya arkadaşlar bu ne? He. Yanım kafam karıştı. Düşerse çok kötü olur. Aa. Ben Bombardino Crocodilo. Ya bir git kardeş. Böyle zıplarsın. Eh. Yapabilirsiniz. Bombardino Crocodilo. Yani şöyle böyle üste çıkmaya çalışacağınız. Çünkü başka seçeneğiniz mi var da diyorsunuz şimdi ben. Ya boş verin ya, ben kendime konuşuyorum. Şimdi böyle çıkmamız gerek.
Bu ne? Ya agu. Au. Vallahi ya. Çıldıracağım. Size şuraya zıplar mısın? Bunun bir geliştirmesi falan yok mu? Bu ne ya? Sinir bozdu. Ah. Ah. <laughs> Canım acıyor. Allah belanı. Ya. Of. Amazing. Hayır, hayır, hayır. Oha. Hayır, hayır, hayır. on dakikam <laughs> yüz dakikam gitti. Bir şey olmaz biz. Yine de buna hazırdık. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Ee, bloğum yeterse. Ya kır işte ya. Niye böyle yapıyorum ki? Niye üste çıkmak gerekiyor? Onunu. Hayır, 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 yapma bunu bana. Bunu yapma bana. Bunun yapısını geliştireceğiz. Geliştireceğiz. Şöyle. Böyle. Bombardino krokodilo olsun biraz. Erbok gibi oldu. <laughs> Çok şakası. <laughs> Bunun içine, içine saklanan mal herhalde. Düşer çünkü. Çünkü ölür hemen. Kapatmışlar her yeri ama ölür bence hemen. Şöyle. Ngara yapmayalım. Şöyle yapalım. Bombardino krokodilo. Ba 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 ba. Döveceğim. Hep bundan gövdesine de koyalım. Hayır, yapı. Yapı. Ben çıkıyorum. Çıktım. Oh. You will start at... Pardon mikrofon.
Gerçekten. Oo, Oscar, are you here baby? Şaka şaka, are you here baby ne? Oha, hemen Oscar. Aa, hadi git sen. <laughs> Düşüyormuş değil mi mal gibi? Çok gülerdim. En şuradaki iki kişiye bak. Biz buradayız. Ağlayın. Küçükler seniz. Yarımızı birlikte bence. Bu ne ya? Kocaman bir sürü var burada. Burayı patlatırlar. <laughs> Oo, yıkıldı ya. Hayır. Çık üstte. Üste çık. Üste çık. Krokodilo, krokodilo. Yardım edin alakatilo'ya. Ya yardım edin. <laughs> Ben buraya çıkmak istiyorum. Ben buraya neden çıkacağım? He. Montarno, Cricitoles. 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 Aa, benim yapaylık şekli. Yapay. Ben benim yapay şeklim. A H C H H H H H H H H. A Ah. Ah. Allah. Ah, canım acıyor arkadaşlar. Gerçek şeydir bence. Ve burayı taştan yapmamız çok önemli bir şey. Dövmüş al. Gitmiş zaten. Gülü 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 gülü. Lep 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 lep. Aa! Ne yapıyorsunuz Roblox? Koç Ruslar konuşmuş da konuşmuş. Ne bileyim ben, Kazakistanlı, Markasistanlı, Çakalistanlı, Kitislan, Kitinislanlı filan bir şeydir herhalde. Kitinislan mı, Kitinislan mı? Bir şeydir herhalde. Düşüyordum. Oha, buraya ne kurdunuz? Sur mu kurmuşsunuz buraya? Yeni fark ettim. Bak burada hiç bok yok, hem şurada sur var ama. <laughs> Sur kurmuşlar. Bu da ev mi bu arada? Bana vuruyorlar. What is this Sigma boy?
Patlayıver çekirge zıplayı. Gidin evimizden. Ben burada durarım. Çok sinirli. <laughs> Kapıyı ne için yaptınız? Birileri Satürn'e Satürn adlı şahısa ziyarete gelirse diye ya. Hayır. Hayır. Tanjiro. Ananı ananı. Hayır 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 hayır. Tanjiro. Ananı ananı ananı. Git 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 git. Ananı. Oha. Spam lütfen. Ya motherfuck. And my motherfucker. Buraya da duvar kurmuşlar. Buraya kurmuşlar zaten. <laughs> Gidiyorum, gidiyorum. Buradan zıplayamıyorum. Gidiyorum, gidiyorum. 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 Zıplayamıyorum. Gidemiyorum. Zıplayamıyorum da. Satürn. Ananı. Ya boşuna mı patladım ben? Boşuna patlamışım. <laughs> Ya niye ağlıyorum böyle bana? Benim yüz on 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 kişiyim. Dört levelim bir de. <laughs> Daha yeni başladım oyuna. Bir tur attım öyle. Videoya girdim. kırk üç, kırk iki, kırk bir. Çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim beyefendi? Beyefendi. Are you here beyefendi? Ne yapıyorsunuz? Abi, abi doing, abi doing. Üflerim ben mikrofona. Aa, dört kişi mi kalmış bana öyle geliyor. Koş! Koşuver çekirge, zıplayıver çekirge. Başladın şu çekirgeyi, başladın. Hayır. Hayır. Kazandı. Kazandı. Ha ha. Ha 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 ha. Çok güldüm. Kazan.
Bası ve bu arada çok ses çok geliyordu size galiba. <laughs> Ben şimdi hatırladım. Evet, on beş dakika olacak bu video. Yani bu yetmeyecek. <laughs> Bu ne ya? Ama bu yoktu ya. Ya. Wood. Next. Ya. Au diye çıldırıyorum şu an. Next. Eh. Anasının babası. <laughs> Döveceğim onu. Bunu. Baba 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 baba. <laughs> Bu kadar yeter arkadaşlar. Görüşürüz. Ben bu kadar yeter bana.